Sinirli 6. ülke seçildi. İşsizlik, geçim sıkıntısı, geçim kaygısı, siyasi gerilimler, güvenlik gibi pek çok faktöre bağlı olarak toplanan halkın %40'ı duygu durum olarak bu hale gelmiş durumda. En sinirli ülke olan Ermenistan'da bu oran %45. 783.562 kilometrekarelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük 36. ülkesi ve kıtalar arası bir ülke. Ülkenin %97'si Asya'da bulunurken %3'ü ise Avrupa'da yer almakta. Aslında Türkiye sadece Asya ve Avrupa'yı değil, aynı zamanda Afrika'yı da bu kıtalara bağlayan bir noktada bulunuyor. Türkiye gerçek anlamda dünyanın merkezi. İstanbul'dan hemen hemen her yere aktarmasız uçmak mümkün. Ülkenin en popüler şehri olan İstanbul, dünyada iki kıta üzerine kurulmuş en popüler şehir. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlamakta. 120 ülkeden daha kalabalık olan şehir, dünyanın 14. Avrupa'nın ise en kalabalık metropolü. Başkent Ankara olmasına rağmen popüler inanışa göre birçok insan başkent İstanbul olduğunu düşünmekte. Bunun en büyük sebebi Konstantinopolis olarak bilinen bu şehrin toplamda 2000 yıl boyunca Roma, Bizans ve Osmanlı olmak üzere 3 büyük imparatorluğun başkentliğini yapmış olması. Napolyon Bonaparte İstanbul hakkında şöyle bir cümle kurmuş. Dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Yaklaşık 85 milyonluk nüfusuyla dünyanın en kalabalık 17. ülkesi olan Türkiye genç ve dinamik bir nüfusa sahip. Nüfusun %50'sinden fazlası 30 yaşın altında. Nüfusun yaklaşık %73'ü Türk, %19'u Kürt, %8'i ise diğer azınlıklardan oluşmakta. Tüm bu anlattıklarım resmi veriler. Aslına bakarsak son yıllarda ülkenin aldığı göçler sonucu demografik yapısı oldukça değişti. Toplam nüfusun 85 milyondan çok daha fazla olduğu tahmin edilmekte. Ülkeye göç edenlerin başındaysa Suriyeliler, Iraklılar ve Afganlar gelmekte. Resmi verilere göre Türkiye son 6 yıldır dünyada en çok mülteciyi topraklarına alan ülke. Yaklaşık 4 milyon mültecinin 3,6 milyondan fazlası Suriyeli. Zaten dünyanın en büyük göç koridoru da bu iki ülke arasında uzanmakta. Tabii 3,6 milyon Suriyeli verisi de resmi olan bilgi. Türk vatandaşlığı dünyanın yatırım yoluyla sahip olunan en ucuz vatandaşlıklarından biri. Öyle ki bugün İstanbul Havalimanı'na giderseniz turistlerin gördüğü ilk manzaralardan birinin Türk vatandaşlığı alınması için yardımcı olunan standlar, hatta reklam panoları olduğunu görebilirsiniz. Tüm aile için 3 ay içinde ikamet şartı dahi aranmadan Türk pasaportu almak mümkün. Yani tüm süreç uzaktan tamamlanabiliyor. Bu arada ülke çifte vatandaşlık hakkı sunuyor. Yani insanlar kendi vatandaşlıklarından vazgeçmek zorunda kalmıyor. Tek şart ya Türkiye'de bir bankaya 500 bin dolar yatırıp 3 yıl sonra çekmek ya da en az 250 bin dolar değerinde mülk satın alıp 3 yıl boyunca satmamak. Zaten gayrimenkul fiyatlarının her geçen gün arttığı ülkede bir ev satın almak 3 yıl sonra o kişiye kar olarak geri dönmekte. TÜRKİYE göç almasının yanı sıra kendi insanlarından en çok göç veren 20 ülke arasında bulunmakta. Resmi verilere göre Türklerin yaşamadığı sadece 3 ülke var. Butan, Tonga ve Tuvalu. Yine resmi verilere göre ülke nüfusunun neredeyse tamamı %99.8'i Müslüman olsa da sanılanın aksine ülkenin resmi dini İslam değil. Daha doğrusu ülkenin resmi bir dini yok. Ayrıca yine sanılanın aksine ülkede kimse dindar olmak zorunda da değil. Ülkedeki kamu binalarının tavanlarında genellikle siyah bir ok bulunduğu ve bu okun Müslümanların kutsal yeri olarak kabul edilen Kabe'yi yani kıbleyi gösterdiği düşünülmekte. Müslüman nüfusu fazla olan diğer ülkeler arasında en çok camiye sahip ülke de burası. Sadece İstanbul'da 3365 tane cami bulunurken ülke genelinde 84.648 cami bulunmakta. Ülkedeki günlük hayata bakacak olursak, ülkenin para birimi Türk lirası. Bugünkü kurlara göre 1 dolar yaklaşık 7.50 Türk lirasına denk gelirken 1 euro ise yaklaşık 9.20 Türk lirasına denk gelmekte. Türk kültürünün Arap kültürü gibi olduğunu, hatta Türklerin Arapça konuştuğunu ve Arap alfabesi kullandığını düşünen büyük bir kesim var. Sanılanın aksine Türkler Arap alfabesi değil, Latin alfabesi kullanmakta. Resmi verilere göre nüfusun %88.54'ü resmi dil olan Türkçeyi konuşurken %8.97'si Kürtçe, %2.38'i Arapça, geri kalanı ise 30'dan fazla azınlık dili konuşmakta. En fazla konuşulan yabancı dil olan İngilizce okullarda zorunlu ders olarak yıllarca gösterilse de Türklerin büyük bir çoğunluğu, özellikle büyük şehirler dışında yaşayanlar İngilizce konuşamıyor. Ülkede ekonomik olarak yaşam pek de kolay değil. Son yapılan zamla birlikte asgari ücret 2825 TL'ye yükseldi. Yani sadece 380 dolar. Oysa ki her yıl asgari ücret artmasına rağmen yaklaşık 5 yıl önce bu tutar 430 dolara denk geliyordu. 2020 yılında ülkedeki gıda fiyatları %29.9 arttı. Bugün ülkede 4 kişilik bir ailenin sağlıklı ve yeterli beslenebilmesi için yapması gereken aylık gıda harcaması yani açlık sınırı 2482 TL iken yoksulluk sınırı ise 8197 Türk Lirası. Türk İş'in 2019 yılı verilerine göre ülkede 65 milyon kişi açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşamakta. Yani toplam nüfusun yaklaşık %80'i ki bu oranların 2020 yılında arttığı da kesin. TÜRKİYE gayri safi yurt içi hasılası bakımından 20. sıradayken kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla sıralamasında 73. sırada. TÜRKİYE yılda 51.2 milyon turistle dünyanın en çok ziyaret edilen 6. ülkesi. Burası turistlere göre hayat standartları açısından çok cazip bir ülke. Amerika'da ortalama asgari ücretin 2970 dolar olduğunu düşünürsek ki kaldı ki ABD ve Avrupa'da asgari ücretli çalışan oranı %3 %8 civarında, Yani ayda 2970 dolardan çok daha fazla kazanırlarken Türkiye'de 3-4 dolara kaliteli yemekler yemek sudan ucuz. Ülkede en ucuz bulunan şeylerden biri de taksiler. Asgari ücretli çalışan oranına değinmişken Türkiye'de insanların %57'si asgari ücretli. Türk tatlıları oldukça popüler. Hatta Türklerin tatlının ustaları olduğu da söylenmekte. Aşure, diğer adıyla Nuh'un pudingi denilen tatlı, dünyanın en eski tatlısı olarak bilinmekte. Dünyanın en eski tatlılarından bir diğeri ise Türk lokumu. Tarihi neredeyse 500 yıl öncesine dayanan lokum Osmanlı saraylarından çıkarak bugün dünyanın her yerinde Turkish Delight yani Türk lokumu olarak ün kazanmış durumda. Öyle ki Picasso çalışmalarını yaparken hemen hemen her gün lokum tükettiğini söylemiş. Türk mutfağı dünyada bu denli çeşitliliğe sahip sayılı mutfaklardan biri. Ülkeyi ziyaret edenlerin çoğunun ülke hakkında ilk bahsettiği şey yemeklerinin ne kadar lezzetli olduğu. Ünü en fazla yayılan yiyeceklerse döner, kebap, baklava. En popüler içecekse tabii ki çay ve Türk kahvesi. 3,16 kiloyla dünyada kişi başına düşen yıllık çay tüketimi miktarı en fazla olan ülke burası. Türkler yılda ortalama 1300 bardak çay tüketmekteler. Üretim konusunda ise dünya sıralamasında 5.ler. Kişi başı yıllık 12 kiloyla dünyanın en çok kahve tüketen ülkesi Finlandiya olsa da sanılanın aksine Avrupa'yı kahveyle tanıştıranlar Türkler. Bu arada yanlış bilinen bir şey daha var. Laleler bugün tüm dünyada Hollanda'nın bir simgesi olarak görülse de aslında ana vatanları Türkiye. 11. yüzyıldan itibaren Osmanlı'da üretilen laleler 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman'ın Hollanda kralına lale soğanı göndermesiyle Hollanda'da lale üretimi başlamış. Ülkenin kültürel bir parçasıysa sokak hayvanları. En çok şaşırılan şeylerden biri kedi ve köpeklerin sokaklarda özgürce başıboş gezebilmesi. Sadece bir şehrin sokaklarında bu kadar kedi olması kendi ülkesinde sokak hayvanı tabiri bile olmayan insanlara haliyle çok tuhaf geliyor. Aslında hayvanseverlik Osmanlı zamanından beri böyleydi. Bu topraklar üzerinden göç eden kuşlar bile düşünülmüş. Bu gördüklerinizi dekorasyonun bir parçası olarak düşünebilirsiniz. Fakat bu yapılar sadece zamanında Osmanlı padişahlarının camilerin üzerine yapılması için emir verdiği kuş evleri. Afrika'dan Avrupa'ya göç eden leylekler Türkiye topraklarının üzerinden geçerken yaralanıyorlar, hatta hayatlarını kaybediyorlardı. Sırf bu yüzden 19. yüzyılda Osmanlı dünyanın ilk hayvan hastanesi olan Gurabahane-i Laklakan'ı açtı. Montaigne gibi birçok yabancı yazar, tarihçi ve coğrafyacı tarafından defalarca kaleme alınan birçok örnek var. Türklerin hayvanlar için yurtları ve hastaneleri olduğunu, özgürlüğüne kavuşabilmesi için kafes içinde satılan kuşları alıp saldıklarını, o zamanlar bile kediler için evler inşa edildiğini, hatta bu başıboş hayvanlar için beslenmeleri ve bakımlarını sağlayacak maaşlı görevliler çalıştırıldığı birçok yazılı kaynakta yazmakta. Öyle ki Osmanlı zamanında Rumların ve Türklerin birlikte yaşadığı köylerde bacasında leyleklerin yuva yaptığı evler O evde Türklerin yaşadığının bir göstergesiydi. Bugün ülkede hayvanlar hakkında birçok felaket haberler çıksa da hayvanlar kanun önünde bir eşya olarak görülüp hayvan hakları hala çıkmasa da bu Türklerin ne kadar hayvansever olduğu gerçeğini değiştiremez.
Türkiye'de tüm erkeklerin hala fes giydiği, tüm kadınların ise başörtüsü taktığı ve istediklerini giymede özgür olmadığı gibi bir düşünce var. Ayrıca ülkede fes giymek 1925 yılında ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tarafından yasaklandı ve bu yasak uygulanmasa da yazılı olarak hala devam etmekte.
Türkiye'de insanlar o kadar vatansever ki her türlü fark edebiliyorlar.
Ülkeyi ziyaret eden turistler Türk halkının ne kadar vatansever olduğundan bahsediyor. Bu doğrultuda en çok şaşırdıkları şey ise hükümetin zorunlu kıldığı bir durum olmamasına rağmen ülkenin her yerinde Türk bayrağının dalgalanması. Resmi kurumların dışında caddelerde, evlerde, marketlerde, hatta küçük bakkallarda bile bayrak olması insanları son derece şaşırtmakta. Bu durum çoğu ülkeye göre eşsiz bir durum.
Yabancıların en çok biri de
2019 yılında İsviçre'de yayınlanan bir rapora göre İstanbul 8.6 puanla Avrupa'nın en misafirperver metropol kenti olarak belirlendi.
Yeni nesille beraber günümüzde bazı şeyler biraz değişmeye başlasa da geleneksel Türk evlerinde salonlar misafir gelince kullanılır, hatta kapısı hep kapalı dururdu. İnsanlar genellikle oturma odası adını verdikleri biraz daha küçük olan odalarda oturmaktaydı. Evlerde misafir için yemek takımı, nevresim gibi özel eşyalar ayrılmıştır. Evlere ayakkabıyla girmemek turistler tarafından çok şaşırtıcı bir durum. Kapıdan içeri girer girmez misafirler için terlikler konulur, lavaboyu kullanması için de onlara özel havlular asılır. Misafir geldiği zaman sofralar baştan aşağı donatılır. Öyle ki günlük hayatta çok sık yapılmayan zahmetli yemekler yapılır. Bu durumda dünyada neredeyse benzeri olmayan eşsiz bir durum.
Çoğu göçmen ve turist Türkleri cana yakın ve yardımsever olarak görmekte. Yine günümüzde biraz değişse de ülke güçlü bir mahalle kültürüne sahip. Türk kültüründe aile kavramı, büyüklere, özellikle yaşlılara saygı oldukça önemli. Türkiye'de siyaset çok hareketli ve insanlar bu konuda tartışmaktan pek hoşlanmıyor.
Genellikle kırsal alanlarda yaygın görülse de Türk erkekleri sadece erkeklerle konuşmakta. Mesela diyelim ki bir kadınsınız ve bir dükkanda çalışıyorsunuz. Erkek bir müşteri geldi, sizinle değil direkt erkek çalışanla konuşması daha mümkün. Eğer erkekseniz kadınlara doğrudan hitap etmeniz, merhaba demeniz, el sıkışmanız hoş karşılanmaz ve tehdit olarak görülür. Genç ve bekar kadınlara soru sormak yerine erkeklere soru sormanız daha uygun görülmekte.
Tabağınızda yiyecek bırakmanız yemeği yapan kişiye saygısızlık olarak görülür ve bu yemeği beğenmediğinizin bir göstergesidir.
Türk vatandaşları hakkında ilginç olan bir diğer şey ise 1934 yılına kadar soy isimlerinin olmaması.
İnsanlar o zamanlar lakaplarıyla tanınıyordu. Kanun çıktıktan sonra bazı insanlar lakaplarını soy isimleri yaparken bazıları mesleklerini, bazıları da babasının isminin sonuna oğlu kelimesini ekleyerek soyadlarını oluşturdular. Türkiye tarih boyunca kadın erkek eşitliğine oldukça önem veren ülkelerden biri oldu. Öyle ki burası kadınlara ilk kez seçme ve seçilme hakkı tanıyan ülkelerden biri.
Türk kadınları seçme ve seçilme hakkına birçok Avrupa ülkesindeki kadınlardan daha erken sahip oldu. 2019 yılı verilerine göre insanlar günde ortalama 2 saat 24 dakikasını sosyal medyada geçirirken Türkler 2 saat 51 dakika ile dünya genelinde 15. sırada. İnternet kullanımında ise yine ortalamanın üstünde 7 saat 29 dakika ile 12. sırada. Türkiye dünyanın en güçlü 9. Hava Kuvveti'ne, en güçlü 13. ordusuna sahip.
Ülke 2019 yılında İtalya'nın Almanya'nın üstündeyken bu yıl iki sıra gerilemiş durumda. Fakat çoğu ülkenin aksine ülkede aktif olarak terörle mücadele durumu olduğu için askerler normalinden çok daha güçlü, tecrübeli. Terör ülkenin en büyük sorunlarından biri. Türkiye 2020 Küresel Barış Endeksine göre dünyada 150. sırada, Venezuela'nın hemen aşağısında. Dolayısıyla Avrupa'nın en az barışçıl ülkesi konumunda. Tabii bir yerin güvenli ve tehlikeli olup olmaması ülkenin neresinde olduğunuza göre büyük farklılıklar göstermekte. Ülkedeki en büyük sorunlardan biri de kadınların hayatlarına son verilmesi. Genel olarak baktığımızda ülke suç oranı sıralamasında 83. iken kadınlar için en tehlikeli 17. ülke konumunda. Bu arada Türkiye gazetecilerin en çok hapse girdiği ikinci ülke. Aslında 2019 yılına kadar Türkiye üst üste 3 yıl boyunca lider konumundaydı.